Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlere e, tahta çubuklardan uçak yapacağım. Videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız sevinirim. Şimdi çok uzatmadan videoya geçelim. Önce şu uç kısımlarından iki parça kesiyoruz. Büyüklüğünü siz ne kadar isterseniz. Ben şu büyüklükte yapacağım. Aynı şekilde şu köşeden de kesiyoruz. Şimdi kestiğimiz çubukların başlarından bir tanesini de ortadan ikiye kesiyoruz. Ortadan ikiye böldük. Şimdi silikonumuzu alıyoruz ve tam e, ortasına silikonu sıkıp kestiğimiz e, şeyin yapıştırıyoruz. Tahta çubuğu yapıştırıyoruz. Şu an şöyle bir hal aldı. Bunu diğer köşeye de yapacağız. Evet. Şu an uçağımızın ön kısmı hazır. Şimdi bunun birazcık kurumasını bekleyeceğiz ama ben beklemeyeceğim. Şimdi tam şu e, şu köşelerden iki tane çubuğu şu şekilde yapıştırıyoruz. Bir dakika. Şurada bir sorun oldu. Evet, çubuğu şuradan tam şuralardan silikonu sıkıyoruz. Ve silikonu sıktığımız yere tahta çubuğumuzu yapıştırıyoruz. Şöyle bir görüntü almış olması gerekiyor. Şimdi aynı şeyi üst kısmını yapıyoruz. Üst kısmını da yapıştırdık. Şöyle bir şekil aldı. Şimdi şu uçlarını da şöyle silikonluyoruz. Ama önce şu üstteki tahtanın kurumasını beklememiz lazım. Çünkü arkadan bastırdığımızda şurası kalkıyor. O yüzden kurumasını bekliyoruz.
Evet. Şimdi şu ortasına silikonu sıkıp üstten bastırıyoruz. Ve arka tarafını da yaptık. Şu anki şekli şöyle. Şimdi de yine iki tane çubuğu alıyoruz. Ve bu iki çubuğu tam şu yaptığımız şeyin hemen arkasına şu şekilde silikonluyoruz. Önlü ve arkalı. Şimdi alt tarafa da yapıyoruz. Şu anki görüntüsü şöyle. Şimdi de yine düz bir tahta çubuğu alıyoruz. Ve bunu ortasından ikiye bölüyoruz. Böldükten sonra e, şu tarafı da bu taraf gibi ovalleştiriyoruz. Ovalleştirebildiğimiz kadar. Ben bu kadar ovalleş, ovalleştirebildim. Şimdi bunu da şu arka tarafta alt kısmına silikonluyoruz. Şuraya silikonumuzu sıkıyoruz. Ve bunu yapıştırıyoruz. Şimdi bir tane çöp şiş alıyoruz. Bu çöp şişle uçağımızın şu ön taraftaki pervane kısmını yapacağız. Boyutunu ne kadar istiyorsanız ama benim tavsiyem çok uzun yapmayın. Hani bence şu kadar bir şey yeterli.
Kestim. Bunu e, uçağın rengine göre boyayabilirsiniz. Ama ben şimdi boyayamayacağım. E, bunu aldınız ve tam şurasına, ortasına silikonu sıkıp silikonla yapıştırıyoruz. Şöyle bir şekil aldı. Bunu elinizle şöyle birazcık düzeltin. Kurumasını bekleyin. Hatta daha hızlı kurumasını istiyorsanız silikona üfleyebilirsiniz. Ve şimdi burada kurusun. Biz de o sırada uçağımızın pervanesini yapalım. Ben pervaneyi hemen size yapılmış olarak göster- gösteriyorum şimdi. Pervaneyi nasıl yapacağız diye sorarsanız yine şunun gibi bu sefer küçük e, dondurma çubuklarından yararlanacağız. Bunları ortasından e, keskin cisimlerle, matkap, bıçak gibi şeylerle ortasından çöp şiş kalınlığında kesip çöp şişi şöyle yapıştıracağız. Ve böyle pervane olmuş olacak. Ve bu neredeyse kurumuş. Şimdi pervanemizi çöp şişin olduğu yere yerleştiriyoruz ve yerleştirdim. Şöyle bir hal aldı. Şimdi de pervanemiz çıkmasın diye ucuna bir damla silikon sıkıyoruz. Evet. Şimdi yine büyük düz tahta çubuğumuzu alıyoruz. Ve bundan e, arka kanadını yapacağız. Boyutunun ne kadar büyük olmasını istiyorsanız o kadar kesin. Ve çok büyük bir şey olmasına gerek yok. Ben şu kadar bir şey keseceğim. Evet, kırıldı. Bazen böyle maalesef kırılabiliyor da. Şimdi diğer tarafını deneyelim. Ve bu kırılmadı. Şimdi bunu da şu arka tarafına silikonu sıkıyoruz. Ve bunu yapıştırıyoruz. Şimdi bunu da böyle yapıştırdık. Şu an uçağımız hazır. Bir de tekerleklerini yapacağız. Ben tekerleklerini e, boncuklardan yapacağım. Şöyle.
Boncuklardan bize üç boncuk yeterli. üç tane boncuğumuzu aldık. Uçağımızın alt tarafına şöyle bir, iki, üç yerine silikonu sıkıp ve boncukları e, delikli kısımları yatay bir şekilde gelecek şekilde yapıştırıyoruz. Şu an uçağımızın tekerlekleri de hazır. Önden görüntüsü de şu şekilde. Şimdi son olarak da kanat aralarını atmak için şuralara yine çöp şişten e, kanat araları yapacağız. Boyutunu şuradaki yüksekliğe göre ayarlayacağız. Çöp şişi yanına getirdim. Şöyle ölçtüm büyüklüğünü. Şu büyüklükte. Buraya koydum. Ve oldu. Şimdi bundan bir tane daha kesiyorum. Ayarladım. Kestim. Şimdi bakıyoruz eşit olmuş mu diye. Şuraya koyuyoruz. Evet, şu an ikisi de eşit. Ve şimdi bunları yerlerinden birazcık kaydırıp silikonlayacağız. Şöyle kaydırdım. Olduğu yere silikonu sıktım. Alt tarafa ve üst tarafa. Burası birazcık e, tehlikeli. Silikon elinize gelebilir, sıcak silikon. Şöyle.
Şu an oldu, yapıştırdım. Alt taraf silikonun olduğu yere denk gelmedi. O yüzden etrafına da silikon sıkacağım alt tarafın. E şimdi sıra diğer tarafta. Çubuğu çıkardım. Silikonu üstü alt tarafa sıktım. Ve çubuğumu yapıştırdım. Olmadı. Ve bunu da yapıştırdım. Bunları da maviye boyayabilirsiniz. Şimdi yine etrafına silikon sıkacağım çubukların. Ve evet, şu an uçağımız hazır. Bitmiş bir durumda. Uçağımızın son durumu bu şekilde. Pervanesi de dönüyor. Şu arka kanatı da tutma yeri. Ve uçağımız şu an hazır. Bugünlük benden bu kadar. Herkese görüşürüz.